Cümleten selamünaleyküm. Size bir önceki videoda Afyonkarahisar'da bir don olayı yaşandığını ve bundan ötürü mısırların telef olduğunu söylemiştim. O don olayı yaşandığında bizim mısırlarımız daha toprağın altındaydı. Geç çıktı. Biz buna üzülüyorduk. Ama daha önce çıkmış olan mısırlar donla telef olurken toprağın altındaki mısırlara bir şey olmadı. Daha sonra çıktı. İşte bunlar da kanıtları. Biraz seyrek ama bu onunla alakalı değil. Bu bizim acemiliğimiz. Sonuçta ilk defa mısır ektik. Bunların çapası yapılacak. Ya da bir ilaç varmış. Mısır harici yabancı otların hepsini öldürüyormuş. Ondan da yapabiliriz. Buralar biraz daha küçük kaldı. Özellikle şu kenardakiler bayağı büyüdü. Size diğer tarlaları da göstereceğim. Şimdi şu aşağıdaki tarlaya bakalım. Ektiğimiz fazla tohumlardan tekrar çıktıklarını söylemiştim. Onlar çıktı, büyüdü. Hatta çapası bile geldi. Şu aşağıya birkaç bir şey ekmiştik. Onlar da kurumuştu. Ama kimine takviye yaptık, kimisi yeniden çıktı. Bir şekilde yeniden eski haline döndü. Şöyle göstereceğim. Buradaki mısırlar da çıktı. Bu da öbür tarla. Burada da aynı şekilde mısırlar çıkmamıştı. Şimdi çıktılar. Hatta bence çok da güzel çıktılar. Şöyle karşı tarafı da göstereyim. Aşağı tarafı.
Tabii şu özellikle şuradaki kısımlarda mısır çıkmış ama tam büyüyememiş. Ve şu aşağıda çıkan dikenler mısırları bastırmış. Tabii onların bir an önce çapalanması ya da ilaçlanması gerekiyor. Onu da yapacağız hemen. Şurada yulaf vardı. Bir önceki videoda size göstermiştim. Bu yulafı biçtik. Şimdi foseptikteki gübreyi olduğu gibi buraya çekip hemen arkasına hızlı bir şekilde mısır ekmeyi düşünüyoruz. Aha. Vallahi bence çıkmış. Hiç çıkmamasından iyidir. Çünkü bu mısır çıkmadı. Herkesin mısırı çıktı. Dedik acaba yanlış bir şey mi yaptık? Hani ilk defa da ekiyoruz. Dediler çıkar çıkar çıkar, bekledik. O sıra bir don oldu. Bütün çıkmış mısırlar öldü. Bizim mısırımız henüz toprağın altındaydı. Don bitti. Sonra bizim mısır yavaş yavaş çıkmaya başladı. Tam o sırada da çok güzel yağmurlar başladı. Onun arkasına da çıktı.